Besen'in şarkısı var. Evliler de sevebilir.
<laughs> Öyle mi?
Aa şey doğru ben şeyden dinlemiştim.
Mırıldan bakayım.
Ondan sonra arkadaşımın aşkısın. Bunlar hep mevzu.
Ha.
<laughs>
Nejat Alp'im var. Sen miydin? Öyle bir şarkısı var, unuttum.
Sonra.
Sen kalbimi çalan. Onun gibi bir şeydi ama.
Çalan anladım ki dostluklar yalan. Ya en iyi erkek arkadaşı sevgilisini çalmış elinden mi?
Oo.
Ona galiba sitem ediyoruz da sonra yine bira içiyorlar galiba.
Bu taverna ortamında ne güzel ilişkiler var ya.
Tavernada da oğlum kim kimle belli değil ya.
Yine barışıyorlar ha şarkının sonunda.
Ben taverna dayı Necdet abi.
Karanlık zaten.
<laughs> Tabii abi. Necdet ayı gibi öpüşse bile acaba doğru mu gördüm diye.
Zaten soruyor şarkıda sen miydin diyor.
<laughs> Ya, tabii.
Emin değil yani. <laughs> Yo abi de <laughs> tamam da.
Mesela gördüm Necdet Alp'i ayı gibi öpüşüyorlar bilmem ne. Ondan sonra. <laughs> Sonra yarım saat sonra
Lan Necdet Alp niye ayı gibi
Ha hesap senden.
yarım saat
<laughs>
<laughs> senin paran geçmez.
<laughs> yarım saat sonra kız geliyor bana da küçük küçük bir takım omzunu açıyor falan. Yani ne yapacaksın? Taverna yani.
Necat'cığım.
<laughs> Taverna böyle bir şey yani. Tavernada ne işi var akalite kadının?
Doğru bak hatırladım.
Akalite kızlar.
Şarkının yarısında arkadaşı da giriyor şarkıya.
Öyle mi?
Ya öyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu diye o da anlatıyor filan.
Kusura bakmayacaksın.
Allah.
Sonra iyi gel bakalım o zaman oturalım bir şey.
<laughs> Olan oldu diye. Olan oldu, yaşandı bitti saygısızca diye giriyor.
Burak Kut giriyor ortada. <laughs>
<laughs> Burak Kut affetmiyor ama.
<laughs> Nasıl?
Gözüme inanırım haydi zıpla diyor Burak Kut.
<laughs>
Öbürü evliler de sevebilir diye sineye çekiyor durum yani.
Çünkü Nejat Alp, Ümit Besen, Arif Susam bunlar çok hayat bilen adamlar.
Tabii tabii. Evet. Tabii.
Üçüyle de acaba bir vakit geçirmiş kadın var mıdır?
Vardır aga, olmaz mı?
Aa çok...
<laughs> Böyle birisi bağlansın diye.
Oğlum.
Gel. <laughs> Ulan böyle biri bu bağlansa 3 saat anlatsın ya.
Ya aga ne yalnız saat 7:32 geçiyor, ben 3 saat ne?
Ya ne güzel adamlar bunlar.
<laughs> Biraz realist olun, 10.30'a kadar konuşalım.
Ha, çok istiyorum.
Arif Susam'ın eski...
Böyle bir abla da muhtemelen hani yaşını almış bir abla olacaktır.
Ya Kemal bak, bazen seni uyandırmak ve gerçek hayata çağırmak gerekiyor.
Evet evet.
7.30'da diyorsun ki Arif Susam'ın eski kırığı arasın <laughs> arasın ha, Nuri işte 3 saat konuşalım.
Ben <laughs> Nuri dedi.
Yani siz ya,
Oğlum fantezi müzikten fantezi hikaye bekliyoruz işte.
Bir şey diyeceğim ama gerçekten çok hikayesi olur yani.
ama üçüyle de takılmış kadın bulamayız yani bizi dinleyen şu anda.
Bir de o çatallı falan olur onun sesi biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Çocuklar.
Bak şöyle
Abi şey.
<laughs> Çocuklar Ümit başkaydı diye.
yapalım mı? Üçüyle de takılmış kadın olsun ama şimdi erkek olsun. <laughs>
Abo. <laughs> Öyle diyorsun da bak şey var.
Abo diyor sanki kendi arada çok olası bir şey de benimki abo.
Bir saniye olası değil diyorsun.
Allah Allah.
Vereceğim örneği dinle.
Ver ver.
Cem Yılmaz, Beyaz Yılmaz Erdoğan.
Aa evet.
Var.
Ha Demet.
<laughs> İsim ver ver ver.
Ne olacak canım?
Hiç çekinme.
Şimdi evli hatta. Ha.
Şimdi evli olduğu için rahatça konuşuyor.
<laughs> Şimdi evli olmasa iki dakika dikkat ederdim laflarıma da.
<laughs> Yani bence var böyle bir insan ve arasın bizi.
Etmem. <laughs> Yine o.
Bunun kızı vardır, o arasın bizi.
Evet evet.
<laughs> Birisinden kızı.
Var halamdır diyebilir böyle. Kesin ya.
Ya Arif Susam'la takıldım diyen kimse olamaz. Mesela Arif Susam yaşıyor mu ya?
Arif Sami çünkü şarkısı var. Pardon sizi bir yerden tanır gibiyim diye bir
Tabii ki.
Ha.
şarkısı var.
Doğru doğru.
O herkese söylemiş o şarkıyı.
Pardon sizi bir yerden. Mırıldan bakayım. Tanır gibiyim.
Pardon sizi bir yerden tanır gibiyim. Bilmiyorum tam ya.
Lan <laughs> dümdüz okuduğunuz cümleyi.
Klavyeyle kovalıyor kadını galiba.
<laughs> Tuşların üstünden kaçıyor kadın fıt fıt fıt.
Hay Allah.
<laughs> Gece evinden kaçarken doğaya bastım yanlışlıkla diye <laughs> uyandı.
Abo. Dong.
Pardon, sizi bir yerden tanır gibiyim.
Çok gürültülü çıktıysam kusura bakma Arif. Uyandırmak istememiştim. Fa diyeze basmışım.
<laughs> En safları da Nejat değil mi? Hala hiçbir numara yok.
Arif Susam mesela <laughs>
Siz miydiniz sevgili çalan? <laughs> Devamlı soru böyle.
Siz miydiniz doğaya basan diye akşam.
zile basan siz.
Nejat tamam sen uyudun.
Buyurun.
Mesela Arif Susam'ı terk ediyor. O ara Arif Susam da çok güzel şarkılar yapıyor. Necdet Alp'e gidiyor. Necdet Alp mutlu olduğu için pek çıkmıyor. <laughs> Böyle yani müzik hayatlarını da etki ediyor yani.
Sonra tekrar Ümit desene.
Necdet Alp de evcil ya mesela. Necdet evcimen ya yani. Evcimen Necdet Alp.
Neden öyle bir imaj çizdik Necdet Alp'e?
Necdet çıkmaz gibi evden.
Ses tonundan o gün.
Benim bildiğim Necdet Alp tavernadan eve, evden taverna.
Ulan çok komik şaka. Oğlum bu stand-up lan.
Vallahi gerçekten bak benim bildiğim yani başka yere uğramaz.
Evden taverna. Oğlum babam lan bu benim. <laughs> Ben doğduğumda babam da böyleymiş.
Ne sigarası var ne kumarı var, öyle tatlı bir adam ya. Ya işini hiç karıştırmıyor yani normal hayatıyla.
Çok komik ya. Günün şakası oldu ha Mesut.
<laughs> Ya abi ben denk geliyor bazen şey.
Güldün de neye güldün de bu.
Öyle değil de yani.
Yapalım alkışımızı.
Vallahi Mesut.
Ya çok önemli değil ya. Oğlum ne olacak?
<laughs> Evden taverna tavernadan eve.
Kemal Hasan Haber oğlum. Çok şey değil. O zaman ara veriyorum şimdi. <laughs> İyice, iyice zirvede bırakayım Blur.
Ya bir Necdet Alp çal.
<laughs> Az sonra buradayız. Bu kadar konuşup Blur çalıyoruz.
Bulalım mı şeyden?
Ben gideceğim bu radyodan ya. Vallahi bak.
Blur ne ya?
Gideceğim ben buradan. Yeter rak rak ya.